Ömer dizisi, Star TV'de yayınlanan bir Türk dizisidir. Başrollerini Selahattin Paşalı, Barış Falay ve Gökçe Bahadır paylaşmaktadır. Dizi, Ömer'in Gamze adında bir kadına duyduğu aşkı ve bu aşkı yaşama çabasını konu almaktadır. Ömer, iç dünyası zengin, sakin ve öz konuşan bir karakterdir. Gamze ise kendisinden yaşça büyük, dul ve çocuklu bir kadındır. İkili, zorluklara rağmen aşklarını yaşamak için mücadele ederler. Dizideki son fragmana göre, Haluk karakteri Gamze ve Ömer'i tehdit etmekte ve Gamze'ye "Sen bıraktın beni Gamze. Ben seni seviyordum" demektedir. Bu durum, fragmanda dikkat çeken bir an olarak ön plana çıkmaktadır. Ömer'in gerçek hayatta yaşanan bir hikayeden uyarlanıp uyarlanmadığına dair bilgi verilmemektedir. Ancak dizinin İsrail yapımı Shtisel dizisinden uyarlandığı bilinmektedir. Shtisel dizisi, 2013 yılında İsrail'de yayınlanmış ve 3 sezon boyunca devam etmiştir. Netflix platformunda da yayınlanmıştır. Ömer dizisinin Shtisel dizisinden uyarlandığı belirtilmektedir. Kişisel yorum yapmam gerekirse eğer, diziye ilişkin şu bilgileri verebilirim. Ömer dizisi, aşk, aile ilişkileri ve zorluklar üzerine odaklanan bir hikaye sunmaktadır. Ömer'in Gamze'ye duyduğu aşkın yaşadığı engeller ve ailenin bu ilişkiye karşı çıkışı dizinin temel öğeleridir. Dizi, duygusal anlatımı ve oyunculuk performanslarıyla izleyicileri etkileyebilir. Uyarlama bir dizi olması nedeniyle orijinal İsrail yapımı Shtisel dizisinden farklılıklar içerebilir, ancak temel hikaye çizgisi benzer olabilir. İzleyicilerin beğenisine sunulan bu Türk uyarlamasının, aşk ve aile konularına ilgi duyan seyircileri etkileyebileceği düşünülebilir.